Anlaşıldı.
Sağda, solda, solda, solda.
Bahseden indiriyor.
Lan kes.
Rapor ver.
Rese rese rese.
<laughs> Kesti mi lan?
Kim etti?
Soktu soktu soktu. Reslerken soktu bıçağı.
<laughs>
Vallahi uf H K kurt.
H K ne?
Kurt kurt.
H K kurt ne lan?
H K Wolf oğlum ya.
Ha bomba atma be.
Orada orada.
Helal Hafız.
Diğer taraftan da.
Helal çocuklar.
Resler.
Ben restlerim.
Düşman görüldü.
G B.
Helal helal süper.
Çok çok G B.
Helal. Süpersiniz.
Aynen.
Tokat Çavuz T V. Bana böyle çarlarla gelin.
Geri çekilin, çekilin.
Aa, sağ sağ.
Of resli abi. Re abi geldi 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 Hafız. Mücü geldi. Arkanda Mücü, arkanda Mücü.
Arkada arkada ne diyor?
Mücü arkanda. Hadi Mücü.
Ben ben
Helal lan Mücü.
Helal lan.
Benim lan o.
Sağ ol.
Benim Ali abi ben.
Annen evde gelin.
Ne?
Kaç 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 ben aşağı atlıyorum.
Hadi çocuklar. Sevmiyorum şu bombayı.
Gir, girişe gir, girişe gir, girişe gir, girişe gir, girişe gir, girişe gir, arkadan
Ya ne yapıyorsunuz lan? Oturdu lan.
Ey.
Of. Res res. Hafız res. Biriniz res, biriniz tarasın.
Anlaşıldı.
Helal be çocuklar. Adamın dibisiniz lan.
Mücü diyor bak. Ali abi. Benim o ben.
Lan sen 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 bana ne? Ben Mücü'ye odaklanmışım kardeşim.
O zaman çok çok G B.
Yekta'ya bak. Amele sümü. <laughs>
Video alıyor mu?
Ananı satayım ya.
Girişe gir, girişe gir, girişe gir, girişe gir, girişe gir, girişe gir.
Geri kal, bombaları atsın. Aldık ifadesini.
Abi, abi bizim basa gel, bizim basa gel, bizim basa gel, bizim basa gel, bizim basa gel. Gel önümüze gel, önümüze gel abi, önümüze.
Ya ne ölü bizde çekiyor adam. Sağda. Orada orada.
Helal çocuklar. Ben res, sen resle.
Resleme lan. La zaten ölüyorum, resleme ya.
Uy. Acayip vurdum lan. Kaçıyor ateş barut, yakala. Koş.
Ateş vurur.
Koş. Koş ateş.
Sus.
<laughs> Helal. Helaliniz var çocuklar.
Bak ben olmasam alamazsınız zaten.
Köpek gibi kovalıyorum.
Aynen kanki.
Çünkü takımı bir arada ben tutuyorum.
Abi altı sıfır yapıyoruz bak, tamam mı?
altı sıfır deyince
Oğlum adam İncil'den on tane adam vurdu lan KaraHafız, ne oldu?
K B.
Orta dikkat bak abi, orta dikkat, artık orta orta.
solda solda.
Res, res.
Öl Mücahit, öl.
Bak Mücahit K B.
Ana can gitmiyor lan.
Burada lan burada ya. Bu beni takip ediyor herhalde ha. Bizim evden çıktı.
Helal. Helal çocuklar. Tüh. Helal.
Çok çok K B.
Helal lan size. Adamın dibisiniz lan sizin. Taşlarınızı gezdirenler yesin.
Mücahit helal.
Ne oldu KaraHafız, bay bay kardeş.